Selam hocam. Üstadımız ile Sultan Abdülhamit Han arasında bir husumet oldu mu? Hayır, öyle bir şey yok. Üstadımız Allame Bediüzzaman Said Nursi'dir. Abdülhamit Han Hazretleri de Osmanlı padişahıdır. Daima dünyanın her yerinde ve her zamanında ülema ile ümera arasında mefhum muhalefetinden bazı muhalefetler çıkar. Daima çıkar. Yani düşünün Harun Reşid'i. Harun Reşit hakikaten salih, selametli bir Abbasi sultanıdır. Sufyan-ı Servi onun çocukluk arkadaşıdır. Çocuklukta beraber büyümüşler. Ve Sufyan-ı Servi Hazretleri o tahta oturduktan sonra hiç ziyaretine gitmemiş. Bir gün illa gel bana nasihat et demiş Harun Reşit. Ya sana nasihat fayda etmez, bilmem ne etmez demişse de arkadaşlar. Yok illa gel, tamam gitmiş. Bir bardak su istemiş Sufyan Servi Hazretleri. Su gelmiş, almış bardağı eline. Demiş Harun, çölde ölmek üzereyken şu bir bardak su için bütün saltanatını verir misin? Veririm demiş. Susuzluktan ölmek üzeresin. Şu bir bardak su verirsen bütün saltanattan vazgeçeceksin. Geçer misin? Geçerim demiş. Peki bu suyu içtin demiş. İdrar tutukluğu oldu. Atamıyorsun dışarı. Doktorlar dediler ki bu işin çaresi saltanatını kökten terk edeceksin. Böyle bir ilaç var, alacağız. Verir misin, vermez misin? Veririm demiş. O halde demiş, bir avuç suyla bir avuç sidiye değmeyen saltanatına güvenme. Ve çıkmış gitmiş. Yani o devirde dahi, o zamanda dahi en yakın arkadaşlarla olan meselelerde bile ülemayla, sülehayla, ümera arasında problemler çıkmıştır. Bediüzzaman Hazretleri milletin eğitimi ve bazı projeleri için İstanbul'a gitmiş. Sultan Abdülhamid'in etrafındaki dalkavuk tabaka görüşmelerine imkan vermemiş, müsaade etmemiş. O da bir dava için oraya gitmiş 1907'de. Bazı sürtüşme değil, elbette bir alim olarak Şark'ta Darülfünun yap, Acem, Arap, Kürt, Türk dört ırkı bir araya getir. Bunları eğit ve dünyanın her tarafına gönder. Medresetü Zehra projesini ortaya atmış. O günün imkanları buna el vermemiş. Siyaset müsaade etmemiş. Elbette bir alim olarak itiraz etmiş. Bir sultan olarak da yapamamış. Bu Sultan Abdülhamit'le Bediüzzaman sürtüşmesi manasında değildir. Bir alimdir, bir proje atıyor ortaya. Eğer o gün bu proje yapılsaydı bugün PKK olur muydu? Bütün dünyaya soruyorum. Bütün dünyaya soruyorum. Müslümanlar arasında ırkçılık olur muydu? Türk, Kürt, Arap, Acem, bunların dört ırkı bir araya getirip gençlerini eğitseydi bugüne kadar, dünyanın her tarafına gönderseydi, menfi milliyetçilik olur muydu? Çatışmalar olur muydu? Efendim, Amerika gelip Irak'ı temizler miydi? Yapabilir miydi bunu? Ağzına mı düşmüştü? Libya'yı yapabilir miydi? Proje tutmadı. Yani yapamadılar. Aradaki mesele de budur. Sultan Abdülhamit'le Bediüzzaman ne meselesi olur? Sepetini almış eline İstanbul'a gitmiş. Dünyayla alakası yok. Şeyle, şanla, şöhretle bilmem neyle alakası olmayan bir alim. Abdülhamit'le ne alıp vereceği olabilir ki? Bunu şer güçleri, bu bilhassa harici temalı olan şeyler maalesef körüklüyorlar. Öyle bir şey yoktur yani.